Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Mainz şehrine geldik ve Mainz, Ren Nehri'nin kıyısında Alman bir şehirdir. Bugün bura- buraya geziyoruz, bakıyoruz içinde neler bize bekliyor.
I am broken, words unspoken. I'm afraid I'm drowning underneath. I got lost inside my feelings. Now I can't seem to find my way to breathe. Need you by my side. I can't sleep at night. Let's get lost in time. Leave it all behind.
Dediğim gibi güzel Mainz şehirdeyiz ve burada eski bir kiliseyi yenileniyorlar. Bakın burayı tamir ederken bazı eski şeyler buldular ve fotoğraflarını birkaç açıklamayla birlikte bu billboard'a koydular. Bakın üzerinde ne yazdılar? Mehr als halbe Million Funde. Bu ne demek? Yarım milyondan fazla buluntu. Bakın bunları bulundular ve fotoğraflar da burada. Yerde tavana kadar. Burada böyle bir şey yazdı. Yani
Romalılardan yirmi yüzyıla kadar yüz elli binden fazla tuğla, kiremit ve kap parçası, inşaat teknolojisi, bina mobilyaları ve ev hayatı hakkında bilgi veriyor. Bu da eski bir sentlik
para.
Burası da birkaç tane zar oyunu gösteriyor. Bakın üç tane bir makas var. Bir de eski lastik.
Bisikletin lastik bu. Evet.
Çoğu da paslanmış. Bakın. Yani bakın çoğu figürler, böyle demirler. Almanlar eski eşyaları çok önem veriyor. Yani tarihi yerleri yenileştiriyorlar ve e, onlara çok iyi bakıyorlar.
Biraz değişik yani çok eskiden kalmadı bile bunlar topluyorlar. Çünkü seneler geçtikten sonra bunlar önemli oluyorlar. Mesela şimdi belki diyoruz ki bunlar yani çok eski değiller ya da mesela tarihi bir şey değil ama yüzler sene sonra bunlar müzeye kalıyorlar ve önem buluyorlar.
Ve biz de şehir eski kısmına böyle yaklaşıyoruz. Bakın orada büyük bir kilise var. O meş-, Mainz'in meşhur bir kilisesidir.
Hem şehir merkezinde olmak ve şehrin gürültüsünden uzak olmak isteyen herkes bu meydana geliyor ve kahve içiyor.
Ve ama şehrin keşmekeşinin ortasında olmak istiyorsanız Büyük Kilisenin bu tarafına gelmelisiniz.
Bakın burada böyle taze meyve e, pazarı yaptılar. Yani hem e, çilek var. Bir tanesi dört buçuk. İki tanesi yedi euro. Burada da taze meyve suyu var. Buradan kendiniz böyle portakal suyu alabilirsiniz. Oo, çok güzel koku veriyor. Hmm. Ehrlich. Yani kokusunu keşke sizinle paylaşabilse, bilseydim ya. Gerçekten çok güzel koku veriyor. Burada da zeytin satıyorlar.
Burada da mezeler var. Ekmek ya. Burada da böyle çiçekler. Yani küçük bir pazar gibi. Pazar, pazar gibi. Böyle şehir içinde. Ve hemen benim arkamdan Mainz Katedrali duruyor. Yani en eski kilisesi.
Mainz Katedralı veya Saint Martin Katedralı Almanya'nın Mainz şehrinin tarihi merkezinin ve tarafı kapalı pazar meydanının yakınında yer almaktadır. Şimdi de ben içerisine girmek istiyorum. Hadi beraber giriyoruz.
Ve bir de girişi ücretsizdir.
Gel. Gel.
Mainz Kilisesi'nin ne zaman piskoposluk kilisesi haline geldiğini kesin olarak açıklığa kavuşturmak artık mümkün değil. Çünkü eski çağlardan kalma mevcut piskopos listelerinin tümü şüpheli. Bu nedenle ilk katedralın şehirde ne zaman olduğu belli değil.
Bakın bu kilise dev pencerelerle süslenmiş.
Darling, I've been tempted by the darkness, telling me that I should throw it, throw it all away. Fight so hard, my heart is hardly helpless. Find myself so desperate on my, on my knees to pray. And I hear the voice of an angel Telling me not to lay it down, and I feel the spirit guiding, telling me not to give up. I hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.
Burası Mainz'daki pazar. Mainz Katedrali'nin etrafındaki dört meydanın kuzeyi ve en büyüğüdür. Ve burası adı da Marktplatz. Ve aynı zamanda Almanya'nın en eski pazarlardan biridir. Haftalık pazar özellikle cumartesi günleri Mainz'in en popüler gezi yerlerinden biridir.
Mesela bunları bahçeden topluyorlar ve taze taze buradan satıyorlar. Tam katedral altında. Yani Mainz'in katedralın altında bunları satıyorlar. Bakın ne kadar güzel orada teras var. Kahve içmek için.
Özellikle Haunen sütununu ziyaret etmek Mainz'da yapmanız gereken arasında yer alıyor. Şehir merkezini temsil ediyor. on altı ton ağırlığında ve neredeyse yedi metre yüksekliğinde.
Burası da Mainz'in yeni kısmı. Yani savaştan sonra bu binalar inşa edilmiş ve aynı zamanda alışveriş merkeziler de burada. Hadi gelin biraz Mainz hakkında konuşalım. Mainz, Rheinland-Pfalz eyaletinin başkentidir ve iki yüz yirmi bin beş yüz elli iki nüfusuyla aynı zamanda en büyük şehirdir. Mainz bağımsızdır merkezden biridir. Ren-Main bölgesinin bir parçasıdır. Bakın bu binaları gördüğümüz zaman daha iyi anlıyoruz ki bu şehir İkinci Dünya Savaşı'nda ne kadar hasar görmüş. Sokak tabelaları dikkat edin. Biraz sonra başka bir şey de size göstereceğim ve bunların hakkında bir açıklama yapacağım. Biraz bekleyin.
Şimdi sokağın diğer tarafına gitmek istiyorum.
Ama
Ama caddenin diğer tarafında ise ağacın altında sokak isimleri iki farklı renkle gösteriliyor. Sizce nedeni nedir? Eğer doğru cevabı biliyorsanız lütfen yorum yapın. Bekliyorum. Kırmızı nehirden uzaklaştığımız anlama geliyor ve mavi olan nehire yaklaşıyoruz. Savaş sırasında askerlerin bu yöntemle yollarını daha kolay bulabildikleri söyleniyor. Ama ne kadar doğru ise ben onu bilmiyorum. Ama başka bir şehirde böyle bir şey gördünüz mü? Cevabınız evet ise lütfen nerede olduğunu yorumlardan yazın. Bakın burası da başka bir alışveriş merkezi. Şimdi içerisine giriyoruz. Temiz ama çok büyük bir yer değil. Yani çok değişik bir şey göremiyoruz burada. Markete geldim ve bunu aldım.
Sonra bir tane kahve de aldım. Hmm. Tam keyfim yerinde.
Şimdi de bu güzel manzara, yani Ren Nehri'nin kıyısında oturmak istiyorum. Bu kruvasan ve bir bardak kahve bu manzarayla gider. Biraz rüzgar vuruyor, yani nehir kenarında normal bir şey. Mainz'da Ren Nehri'nin hemen yanında insanların güneşlenip yemek yiyebileceği bir kumsal var. Gerçekten çok güzel bir yer. Ama inşallah seneye gelebilirsiniz ya da güneşli günlerde burada açık olabilir.
Arkadaşlar bir şey yani buradan e, gitmeden önce bunu söylemek istiyorum ki buradan tam bu bölgede tamam buraya Ren Nehrin memleketi diyorlar. E, yani böyle Almancası Rheinland e, oluyor. E, çünkü oradan bakın tam orada bir şey e, görebilirsiniz. Orada Main Nehri Ren Nehri'ne nehriye ekliyor ve ikisi bir ara, arada topluyor ve tam buradan Ren Nehri oluyor. Bakın ne kadar genişliği daha geniş. Niye? Çünkü Main, yani Main Nehri buraya ekliyor. Bakın mesela gemiler bazen e, R, e, Ren Nehri'ne devam etmek istemiyorlar ve Main Nehri'ne geçmek istiyorlar. Böyle geliyorlar, tamam öyle çeviriyorlar ve Main'e geçiyor, geçiriyorlar. Bu da Mainz'in özelliği. Yani burada turistler geliyorlar ve tam o nokta, noktada tam oradan e, video çekebilirsiniz ya da mesela ikisi, ah bakın artist. Ya çok güzel gerçekten. Sevgili arkadaşlar, beğenmeyi, like atmayı yani bir de yorum yazmayı kesin unutmayalım lütfen. Çünkü bu kadar çaba harcıyorum sizin için. Hep gidiyorum, geliyorum. Bir de tren ile çok gerçekten bazen zor oluyor. Ama biliyorum ki Siz beni desteklemeyi bırakmıyorsunuz. Teşekkürler. Evet sevgili arkadaşlar, bu videoyu da burada kapatıyorum. Güzelce şehire gezdik beraber. Ee, kısa bir de olsa yani e, Mainz şehrine size tanıtmak istedim ve göstermeye çalıştım. Ee, ben bu videoları niye kaydediyorum? Çünkü siz e, daha iyi Almanya'daki şehirleri e, yani tanırsınız. Böylece bir gün buraya gelmek istediğiniz zaman daha kolay ve daha rahat e, şehrinizi seçebilirsiniz. Daha güzel e, buraya gezebilirsiniz. Çünkü mesela ben rotaları ya da yerleri size gösterdim ve siz tek e, yani Google yapmanız gerekiyor. Sonra buraya gelebilirsiniz ve böyle çok araştırmanız gerekmiyor ya da biliyorsunuz ki bu mesela bina hangi seneden başladı, hangi seneden bitti ya da mesela savaşlar nasıl hasar gördü mü görmedi mi ya da mesela sokaklara gezdiğim zaman siz böylece daha iyi anlayabilirsiniz ki mesela bu şehir temiz mi değil mi, ondan sonra kararınızı kendiniz verebilirsiniz ki hangi şehire gezmek için ya da yaşamak için seçmeniz gerekiyor. Size seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorum yazmaya bir de beğenmeye hiç unutmayalım lütfen. Trende yola devam ediyor. Başka bir videoya kadar kendinize iyi bakın. Size seviyorum gerçekten ve e, böyle yardımınızı eksik etmeyin lütfen. Arkadaşlarınıza da paylaşın videolarımı, tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.